Evet, e, bugünkü konumuz e, bu oyun şirketlerinin, oyun yapımcılarının dayattığı bir takım e, şeyleri konuşacağız. E, bunların en büyüğü benim yıllardır dikkatimi çeken e, bu oyunların e, jenerik, yani künye e, jenerik sonları. Atıyorum hani oyun bitti, oyunu oynadın, yani parasını ödemişsin, satın almışsın, e, oyunu ondan sonra bitirmişsin. E, bir müsaade et. E, ben hani açık dünya diye sunuyorsun zaten bunları. Ya da kapatma, hani E S C'ye basınca e, kapatırsın falan, ya o da yok. Yani kilitliyor ekranı, bütün ekranı kilitliyor ve bunu izleyeceksin diyor. İzlettirdiği şey de efendime söyleyeyim, oyunu bitirdin ya, hani sanki bedava vermiş gibi, lütfetmiş, bahşetmiş gibi, efendime söyleyeyim, ee, şey yapıyor sana, izlet, izle diyor. Yani bütün künyeyi izle. Yani kazara Rockstar Games'in kapısının önünden kazara geçen bir dayı varsa onu da koyuyor. Ya da işte çaycısını, çaycının e, efendim kaynının uzaktan akrabasının, bir iki komşusunun bilmem nesini, onu da koyuyor. Yani parasını ödeyip satın aldın. Yani sen altmış dolarsa ki altmış dolar değil artık oyunlar. Efendim yetmiş dolar, seksen dolar neyse işte. Parasını onlarca dolar e, ödediğin oyun, oyunu şey yapamıyorsun yani, e, izlemen gerekiyor. Künyesini izlemen gerekiyor. E, o sana bir şeye bahşetmiş de sen o bahşettiği şeyi e, şey yapıyorsun. Hani lütfediyorsun da e, hayır abi, yani şuna benziyor bu biraz. Siz e, bir ürün satın aldınız. Parasını ödediniz. Yani değerini, parasını ödediniz. Satın aldınız değil mi? Tamam. Sen merak ediyor musun o satın aldığın ürünün işte efendime söyleyeyim işçisinden, şusundan, busundan, efendim ana kaynak üreticisinden falandan, şurandan, bunların böyle hepsinin isimlerini, hatta o isimler de yetmiyor. Onların hısım akrabalarının, uzaktan kaynının akrabasının, bir iki komşusunun falan filan da bunları da merak ediyor musun? Yani bunları hiç merak ediyor yok. Ama oyun yapımcılarında var böyle bir şey yapacağım. Çünkü elinde bir imkan var. Sana sunuyor, bir ürün gösteriyor. Sen bunu şey yapıyorsun. E, efendim zorla e, iz, izlemek zorundasın. Ha şimdi diyeceksin ki sinema filmlerinde bu böyle mi? Ya var da sinema filmlerinde en azından kalkıp gidebiliyorsun, kapatabiliyorsun. Burada kapatamıyorsun da. Yani şeye atman lazım. Masa üstüne atıp oradan iptal etmen lazım. Bir de olmuyor yani. Adam diyor ki künyeyi izlemezsen ben açık dünyayı göstermem sana. Yani oyunu kitlemiş oluyor aslında. Oyunu kitlediği için sen e, açık dünyaya, oyuna geri, geri dönemiyorsun. Yani kayıtlarına geri dönemiyorsun. E, o künyeyi mecbur izleyeceksin yani. O künyede yarım saat bitmiyor. Şimdi burada gerçekten e, büyük bir problem olduğu kesin. Özellikle oyun yapımcılarının bu burnu e, büyük havadaki saçmalıklarını bırakmaları gerekiyor. Rockstar Games'te görüyoruz bunları, böyle saçma sapan detayları. Bence böyle e, çaycısından işte efendim ofisin çaycısından bilmem nesine kadar hepsini e, böyle koyacağına bu insanların çalışma şartlarını biraz daha e, güncellemeleri daha güzel olur. Mesela Rockstar Games'le ilgili son dönemlerde gelen korkunç iddialar, yani kendi çalışanlarını çok kötü durumda. Hani bunları hemen bitirin, şu işleri bitirin, bütün hayatınızı yok edin falan diye böyle resmen mobbinge varan şeyler yaptıkları söyleniyor. Siz bence bunları düzeltin.
İşçiler için, çalışanlar için, emekçiler için daha hayırlı olur yani. Yani böyle onları böyle oyun, e, oyun bittikten sonra oyunun künye tarafına zorla böyle yapıştırmanın bir manası yok. Buna gerek de yok. Yani bana yani künyeyi koyarsın. Mesela Mafya vardı. Mafya'nın ilk oyununda künye zorla gösterilmezdi ama ana menüde olurdu. Hatta biz merak ederdik. Künyeye öyle giderdik. Bakardık böyle isimleri kendimiz okurduk yani, hatta daha akılda kalıcı olurdu. Böyle zorla bir dayatma olmazdı. Yani benim oyunumu kilitleyecek, işte oyun bittikten sonra menüyü kilitleyecek, bütün her şeyi kilitleyecek bir e, efendim e, durum olmazdı. E, buna gerek de yoktu. Yani bunu yapmalarına çok gerek de yoktu. Oyun yapımcıları bunu seviyor. Bunu yapmazlarsa daha iyi olur. İşçinin, emekçinin hakkını bence birazcık daha verilir. Oyun sektöründe e, çok zorlamalar olduğunu biliyoruz. Birçok şeyin kapandığını, küçülmeye gidildiğini. Yani bugün şey bile oyun çıkartamıyor artık. Yani Ubisoft bile artık istediğimiz oyunları çıkartamıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir şey olduğunu görüyoruz. Rockstar bunlardan birisi diye. Çünkü Rockstar çok lüks, böyle birazcık daha e, önemli bir tarafta, böyle farklı bir tarafta kaldığı için yaptığı şeyler de gerçekten hani değerli bir şeyler olduğu için bir tane mesela bir tane ürün üstünde çalışıyor. O ürünü sana veriyor. Öyle yüz tane oyun, hayır öyle bir şey yok. Bir tane, bir tane yani Red Dead Redemption iki bayağı iyiydi. Ya da G T A beş hala da konuşulduğunu görüyoruz. Yani on senelik oyun. on seneden fazla konuşulduğunu görüyorsun. Yani dolayısıyla bir şey, iş yapıyorsun ve bunun karşılığını alıyorsun. E, risk de alıyorsun bir şekilde ve karşılığını alıyorsun. E tamam, onda bir şey yok aslında. Bir mesele yok. Bu konuları güzel ama bu geri kafalılığı, bu böyle birazcık daha bu böyle biraz geri kafalılığı falan çok iyi değil. Hele parasını verip hani şöyle olsa, oyun bedava olsa, böyle Linux dağıtımı gibi bir şey olsa, künyeyi de zorla orada da izletmemesi lazım ama hadi zorla sana bir künye bir şey gösterse, böyle bir oyun olsa diyeceğim tamam, bir nebze hani atıf yapıyor. Tamam ama yani parasını ödeyip satın <laughs> aldıktan sonra yani benim zamanımı şeyimi çalmanın çok bir şeyi yok. Şunu da izle falan abi, yani beni ilgilendirmiyor. Yani senin orada işte yok yönetmeni kimmiş, yok şu kim, beni beni ilgilendirmez. Ben yönetmenine falan bakmam. Merak edersem de tıklarım bakarım. Ya sen bana bir şey zorlamayacaksın. Beni alakadar etmiyor senin yönetmenin. Benim meselem değil. Ben sana orijinal bir şekilde oyunun parasını <laughs> verip satın almış mıyım? Almışım. Gerisini, gerisi, gerisi sende. Gerisi, gerisi sende. Bizi ilgilendirmez. Böyle. Bu birazcık konuşulması gereken bir şeydi. Yine bunda dolaylı olarak bağlantılı. Hani sonuçta bir e, parasını ödüyorsun da alıyorsun. E, bir başka bir mesele var. Oyunların fiyatlarının artması meselesi var. Burada biraz o da var. E, önemli bir konu aslında. Evet, oyunların fiyatları artıyor. Şeylere falan girmeyin. Daha önceden konuştuk. Bu tip işte efendim G T A gibi oyunların işte yüz elli dolar falan. Arkadaşlar bunlara girmeyin. Oyun fiyatları bellidir zaten. O artış öyle bir artış değil. Öyle bir artış olursa zaten kimse satın almaz. Bunu da söyleyeyim. Hikayeyi de adam gider kopya oynamaya çalışır. Bu da çok büyük bir sıkıntı çıkar o şirket için. Dolayısıyla boş haberlerle milletin kafasını bulandırmanın çok bir manası yok. Oyunların fiyatı da tabii ki artar. Dünyada da sonuçta bir enflasyon var. Yani bugün otuz sene öncenin dolarıyla Bugünkü dolar aynı mı sizce? E değil tabii ki, bu açık bir şey zaten. Son zamanlarda beklediğimiz oyunların bir tanesi Mafia dört. Mafia dört e, bekliyoruz. Bir de G T A altı aslında çok beklenen bir oyun. Mafia dördü de düzgün bir şekilde çıkartırlarsa e, Hangar on üç ve iki K Games iki K yaparlarsa e, başarılı olacağını in-, olacağına inandığımız oyunlardan bir tanesi Mafia dört. Çünkü Mafia Definitive Edition'da bunu gördük ama orada hikayenin burada ne kadar önemli olduğunu görüyoruz bu tip oyunlarda. Onu söylemek isterim. Açık dünya falan yine saçmalıkları yapacaklarsa hiç yapmasınlar, adına da Mafya demesinler zaten. Çünkü bir hikayenin olması gerekiyor ki orada bir ilerleme olsun. O hikayeyle beraber oyunu oynayalım. Böyle bir şey var. Açık dünyası işte online'ı falan, o oyun bittikten sonra falan onları bilmem ben artık. Onu oynamıyorlar zaten yani. O da ayrı bir şey. G T A varken G T A o işi çok güzel şey yapıyor. Böyle açık dünya oyunlarda genelde araba sürme. Onu G T A çok iyi beceriyor o işi. E, onu da söylemek isterim. G T A altı bekleniyor. G T A altıda dediğimiz gibi iki bin yirmi beşte e, çıkacaktır muhakkak. İşte sonbahar iki bin yirmi beş deniyor. Dediğimiz gibi zaten muhtemelen o tarihte çıkacaktır. Çok sarkmayacaktır diye düşünüyoruz. O da belirsiz bir şey. Sonuçta kanun gibi bir şey değil bu. İşlerin ne noktaya geleceğini bilemiyorsunuz. Bunu da söylemek isterim. E, o arada onlar yapacak, onların yapacakları şeyler bunlar. E, onun haricinde başka nedir derseniz, başka da dediğimiz gibi oyunların fiyatları biraz arttı. E, oyunların fiyatları genelde artmaya başlıyor. Bu ayrı bir şey ama bunları çok fazla kafaya takıp böyle yalan yanlış bilgilerle milletin kafasının bulandırılması çok doğru değil. Yani işte yok yüz elli dolar olacak, benim saçma sapan yani hiç böyle bir şey herhalde olmayacağını biliyorsunuz ki bu adamlar yıllardır bu iş için risk alarak bu işi yapıyorlar. Herhalde satışların düşmesini istemeyecekler değil mi? Açık bir şey zaten. Ha, bilmem ne edition olur falan, onu, onu ben bilmem ama dediğim gibi oyunun fiyatı bellidir zaten. Onu da söylemek isterim. Hatta şunu da söylemek isterim. Çok orijinal, illa orijinal oynayacağım diyorsan zaten belli. Mesela G T A altı, hani konumuz Rockstar Games'ti. G T A altı çıkar. Önce bir konsola çıkar. Oradan bir satış yapar. Ondan bir yıl sonra, çok uzatmayacaklardır. Ondan bir yıl sonra P C'ye hemen çıkartırlar. Onu geç. Ondan bir iki yıl sonra da oyunun fiyatı düşer yani. Hani orijinali de düşer. Belli olmuştur zaten. Hatta bir yıl sonra da belki kampanyalar olur. Onu bilemem. Ama dediğim gibi yani bekleyen sonuçta karşılığını alır. Bu da açık bir şey zaten. E, oyunun keşke aynı anda P C ile şeye çıksa, hani konsola çıksa, onun için kırılma diye bir şeyin olmaması lazım. Yani kopya kullanımının kesinlikle, hani kırılma diye bir şeyin kesinlikle olmaması lazım. O zaman tamam. İstediğin gibi P C'ye de aynı anda çıkarttılar ama Rockstar o riski almıyor çünkü satılacağını bildiği için, merak da edildiği için önce bir konsoldan hani oradan bir oynasınlar, bir satın alsınlar diyor, sonra P C'ye geliyor. Ee, öyle kendilerine bir strateji gütmüşler ve bunu da yaparken hani şey konusunda hani künye saçmalıkları falan, zorla jenerik sonu falan bunları izletme falan, hani bu saçmalıkları e, haricinde Rockstar'ın böyle bir hakkı var gerçekten. Çünkü adamlar çok önemli bir şey, bir iş yapıyor. Yani önce hani niye P C'ye aynı anda çıkartmıyorsun diyemiyoruz. Çünkü adamların yani kendi tercihi ve e, böyle olması gerekiyor diyebilirler. E, onu da söylemek isterim. E, sonuçta hikayesi için de oyunu bekleyen bir sürü insan var ve bu insanların kopya kullanma ihtimali var. Bu da açık bir şey yani. Bu da açık bir şey. Kırılıp hemen tam bunu oynadım yeter diyenler var. E, online çok büyük bir kitle. Orada işte kopya olmuyor. Yani orada online dediğin anda gerçekten oyunun orijinal olması gerekiyor. Bu da oyun yapımcıları için, bütün oyun yapımcıları için, hele oyunları online'a uygunsa e, çok büyük bir şey elde ediyor. Yani güven elde ediyor. Yani kopya kullanımının önüne geçmedeki güven bu oluyor genelde. E, online oluyor. Çünkü bağlantı kurman gerekiyor. E, bu da önemli bir şey orada. Böyle bir şey var elbette. Ama Rockstar Games kesinlikle hikaye üstünden gittiği için bu tip oyunlarda e, hikayeyi hani birçok insan mesela bu oyunun ben yani bir anket yapsak muhtemelen yüzde ellisinden fazlası herhalde oyun hikayesi için bekliyordur. Yani online için bekleyen kitle biraz daha azdır. Ha, hem hikaye hem online oynuyor diye, diye sormuyorum. Yani hikaye olmadan bu oyun olmaz. Yani bu açık bir şey. Dolayısıyla e, orada bir hani ben sadece hikaye oynayayım hadi bana eyvallah deyip gidecek olan adam da bir sürüdür. E, bunların da e, o yüzden hani önden bir e, PlayStation'a falan konsol olan adam da kopya falan kullanmasın P C'de diye önce konsola çıkıyor. Buradan bir satış e, yapılmak isteniyor. Bu da e, Rockstar Games için doğru bir hamle. Kendilerine göre doğru bir hamle. Şu jenerik sonu saçmalıkları bıraksınlar artık. Yani sen oyun, kullanıcı, sen müşterin senden oyunu satın aldıysa aldı. Bunun jeneriği, jüneriği, bilmem çaycısı, kapıcısı, efendime söyleyeyim, ilericisi, şurada yönetmeni. Abi bunlar yani dediğim gibi bunlar kimseyi ilgilendirmez. Adam satın almış geçiyor. Yani sen adamın zamanını öldürüyorsun. Çünkü E S C'ye basıp geçemiyorsun yani. E S C'ye bastım, kapattım. Hayır abi, boşuna şeyi atıyorsun. Masa üstüne atman lazım onu. Başlattan masa üstüne falan atman lazım. Sonra oyunu oradan şeyden yani şeyde kapatman lazım. İptal etmeden sonra tekrar girmen lazım ama bu sefer de yine izlettiriyor sana. En baştan izlettiriyor jeneriği. Hatta kaydedilmediği için bir de son görevi bir daha yapman falan da gerekebiliyor. Böyle saçma sapan şeyler gerçekten bunlar sinir bozucu şeyler. Bunlara gerek yok. Hele açık dünya oyununda falan. Yani bedava, o zaman oyunu bedava ver. Bedava ver o zaman oyunu. Şey sayılmaz. Epic Games bedava. Öyle bir şey yok. Oyun ticari amaçla üretiliyor. Onu ondan bahsediyorum. Yani bedava üretilen bir oyun zaten bedava olsa oyun zaten böyle olmaz. Bu kadar kaliteli bir oyun olmaz. Açık bir şey zaten. Karşılığı olacak ki olacak değil mi? Yoksa kimse yapmaz yani. Açık bir şey zaten. Açık bir şey. Dolayısıyla hayatın realitesi açık bir şey. O yüzden e, belli bir şey zaten. Bana jenerik izletmeye gerek yok. Hepsini tamam bir sürü insan çalışmış. Ben o künyeyi koy. Sen onu menüye bile koyabilirsin. Ana menüde bir yerde oyunun künyesidir. Buraya gir. Bak bunlar emekçidir. Bunlar emekçi. Bunlar bir sürü iş yaptı. Emekçi bunlar. Bütün hani herkesi yazdık. Yaz başım ben de bakarım. Zamanım olunca bakarım ama beni zorlama. Oyun bittikten sonra benim künye falan ben hiçbir şey görmek istemiyorum kardeşim. Ben senin künyeni falan görmek istemiyorum. Künyem falan da beni ilgilendirmiyor. Bu kadar basit. Bu açık bir şey. Bu açık bir şey. O zaman bedava vereceksin oyunu. Oyunu bedava ver, istediğini yap. Ticari amaçlı yapma istediğini. O zaman oyun böyle olmayacak. Ya, biliyoruz yani. Eğer bedava vereceğim derse kimse uğraşmaz oyuna. Ne yatırımcısı, ne oraya para gider, ne yatırımcı para koyar, ne bir şey olur. Bir karşılığı yok çünkü. O zaman ne olur ki? Test, şey, Tetris mi? Tetris'ten bozma oyunlar olur. Hiçbir şey olmaz. O bile olmaz belki de. Yani dolayısıyla açık bir şey. Açık bir şey. Karşılığı olacak böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, oyun e, sektörüne biraz e, ucundan değindik. Rockstar Games'in saçmalıkları üstünden biraz değindik. E, bu firma maalesef böyle. Oyunları güzeldir. E, izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.